Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Skyblock'ta yapılacak yapılar serisi, yani Skyblock'ta yapılacak sistemler ve yapılar. Şuna bakmayın. Burada spawnerlar var. Beceremedim ben. Başlıyorum şimdi. Başta şuradan küçükten büyüğe doğru başlayalım. Ama tek mi çalışıyordur. Yani o kadar da değil. Şimdi burada egg spawn'umuz var. Burada yumurta spawn'ı var. Tavuklar. Öyle. Burada kardan adam şey vardı. Kardan adam ölmüş. Burada bunlar çok kısa gençler. Bakın. Bunların nasıl yapıldığını da gösteriyorum. Alta bir chest, üstte bir. O ne? Öyle etrafını istediğiniz blok kapatın. Camla kapatırsanız daha güzel gözükür. Tavukları da görürsünüz, en azından bazen ölüyorlar. Bunları da içine koyuyorsunuz. Kardan adamı buradan istediğiniz blokla kapatabilirsiniz. Böyle üstünden kapatın. İstiyorsanız yarım blok da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Yarım blok koysanız da yine kasılıyor. Buraya da kardan adamınızı yapacaksınız. Burada şeker kamışı farmı. Bunların hiçbiri tabii ki şeyden değil. Şimdi ben koydum. Bu şeker kamışı farmını böyle yapıyorsunuz, bakın. Burada bunun altında bir redstone torch var. Bakın sistem şu şekilde galiba. Şimdi burada bu var. Sonra redstone'a bağlı. Bunun ne var? Bir şey var mı? Yok. Piston bir şey yok bakın. Bu ona bağlı olduğu için bu buna da güç veriyor, buna da güç veriyor. Yanıp sönüyor. Şu an hiç kimse bununla güç vermiyor. Bunlar hani tek kendi kalırlar ya. Mesela buradan buna güç verilmez. Çünkü bunda hiçbir şey yok. Bu redstone bloğu koyduğumuzda iş değişiyor. Hiçbir şey anlamadığınızı biliyorum. Ama olsun. Şimdi bu bunu ittiriyor. Bu sistem sayesinde. Şu alttaki sistem sayesinde buradan buraya ittiriyor bunu. Bunu kapatıyor. Ve bu kapanması sayesinde de bu çalışıyor.
Anladım. İnşallah anlamışsınızdır. Sonra bu klasik farmlardandır zaten. Nedir? Wort farmı, işte ne bileyim, buğday farmı, havuç farmı, koka ne lan? Kakao farmı. Bunları gençler kakao hariç hiçbirini böyle yapmayın. Kakao hariç hiçbirini böyle yapmayın. Kakao yaparsanız ekilmez çünkü. Yoksa blok israfı, eğer blok israfı yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Siz tutan yok ama bence yapmayın böyle. Çünkü blok israfı edersiniz. Kakao hariç, kakaoyu yapmanız %100 gerekiyor böyle. Çünkü ekilmez kakao. Burada da malca bir şey yaptım. Buraya geçelim. Bunun mantığı da işte bildiğiniz gibi buradan böyle bunları koyuyorsunuz ekileceklerini. Buradan buna şu şalteri redstone'u bağlıyorsunuz. Pistonları açması için. Şalteri yukarı çekince açılıyor ve su onu götürüyor. Kapatınca bunlar chest'e doluyorlar. Chest'ten de böyle alıyorsunuz. Şimdi bir yapıya geçelim. Aynen yapıya geçelim. Şimdi ilk bölüm olduğu için biraz fazla yapılar sunacağım. Ama şimdi hemen gösterelim. Böyle ağızlı gibi bir şey yaptım. Bunu kim koydu bilmiyorum. Ben koymuşumdur zaten. Böyle güzel bir chest odası gençler. Ama sadece chest odası değil. Chest şeklinde böyle bir ev gibi bir şey gençler. Nasıl? Şimdi girelim içine. Böyle chestlerimiz var. Chestlerimiz var. Bu çok büyük olduğu için ben dedim ki yukarı katını değerlendireyim. Hazır zaten çok kocaman bir şey olmuş. Buradan böyle çıktığınızda bu tarafta fırınlar, bu tarafta crafting table'lar var. Yani şuraya aslında cam açacaktım ama cam açarsam kötü gözüküyor diye düşündüm. Şunun tam üstüne bakın, şöyle bir cam. Hatta açtık bile ama bakayım şöyle. Bence çirkin durdu ama olsun. Kapatacağız tekrar. Sarı blok. Hop, yellow. Hadi. Aynen, çok iğrenç durdu. Sanki suratmış gibi bir şey durdu gençler.
Böyle. Şimdi XP farmına geçelim. Mob trap. Bakın. 4 vuruş. Gitti. Elmas kılıç alalım önümüze. 4 vuruşta gidiyorsa elmas kılıçla tek. Çünkü bunlar aşağıdan düşüyorlar. Bunun mantığını size anlatayım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi böyle sular var. Böyle kanallar var. Bu kanallardan su geçiyor gençler. Tam şuradan geçiyor ama su. Tam burada su, burası kapanması için yaptım. Tam buradan suyu akıtıyorsunuz. Yani tam şunun önünden su akıyor. Tam ucunda duruyor. Buralara hiç su koymadım ben. Şimdi anlarsanız bir içeri gireriz. Buradan tekrar böyle aynı sistem. Bakın suyun sesi geliyor. Belki duymuyorsunuz ama. Burayı da böyle kaplıyorsunuz ki canavarlar rahat doğsun. Buradan içeri girdiğimizde mantık bu gençler. Bakın. Mantık bu. Kanallardan su. Şöyle sizi aşağı doğru götürüyor. Bakın düşüyor mu düşmüyor mu izleyin. Yüzeye düşeceksiniz. O hayvanların nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. O köylü gibi olan şeyler. İyi. İşte böyle bir sistem. Burada mesela sürü doğuyor. Hemen aşağı düşüyorlar. Allah. Bu arada ben de bu hangileri bende var? Göstereyim sizlere. Bana bunun pixel artı var. Bundan var. Şu, bir de şu var. Ha, bir de bu var. Buradaki şu ve şu lanet şey var. Şunu zaten hiç bakmayın bana. Bu hiçbir şey değil. Bu zombi spawn'ı <laughs> normalde bir zombi domuz adam yapacaktım. Siz serverlarda şey yaparsınız genellikle. Iron Golem. Hepsi var. Sadece bir tek kardan adam yok. O yüzden ilk başta bunları seçtim. Çok güzel bir şey bu. Ben de çok kasılıyorsunuz. Server'ın ismini açıklamada veririm. Server'a gelin. Güzel bir server. Bilgisayardan oynuyorum. Belki admin'den YouTuber'lık tagı isterim. Verirse tabi. Her neyse, videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay demeden önce beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Clash Royale'den bayağı bir bildirim gelmiş bu arada. Her neyse, görüşürüz.